Az önce yan tarafta çekimini yaptığımız yüz beş metrekarenin aynı aileye bu da seksen beş metrekare olan proje. Bu da iki artı bir bir proje. Giriyoruz bu şekilde verandamız. Böyle. Bu seksen beş metrekare ve yüz beş metrekare projelerimiz İpsala merkezde. Bunda girdiğimiz gibi geniş bir geniş bir hol salon karşılıyor bizi. Sağ tarafa giriyoruz. Mutfağımız. Böyle bu şekilde. Burada bir yatak odamız. Burada banyo tuvaletimiz. Burada da bir yatak odamız. Böyle bu şekilde. seksen beş metrekare bu proje İpsala merkezde. Yan taraftaki proje yüz beşti, bu seksen beş. Bu projeler aynı aileye, abi kardeşe. Burada da salonumuz. Böyle bu şekilde.
Kesinlikle ve kesinlikle bu projeler dört mevsim kullanıma uygun olarak dizayn edilmiş bir prefabriktir. Standart prefabrik değildir. Hemen hemen her videoda belirtiyorum. Standart prefabrik Trakya bölgesinde on iki ay kullanıma uygun değildir. Böyle bu şekilde. Bu, pro-, bu proje <coughs> İpsala merkezde seksen beş metrekare bu proje. Şurada aynı bahçede yüz beş metrekarede projemiz. İkisini aynı anda, burada eski evler vardı, yıktık, yerine bu şekilde bunları yirmi yedi gün gibi kısa bir sürede teslimini yapıyoruz. Burası İpsala merkez. Sahiplerine Allah iyi güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah. Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak herkese hayırlı, bereketli günler dilerim.